Şuraya bir yere verin. Hadi ver buraya. Evet.
Vallahi oraya verdi. Dur ben de geliyorum. İyi, Discord'u kullanalım ya. Cumhur abi konuşmuyor şu an değil mi?
Yok yok.
Heh, e- eyvallah abi, tamam şimdi geldi ses.
Konuşmuyorum. Bak abi, oyunda isimlerinizin yanında kulaklık çarpı işareti var.
Evet. Voice chat yok diye.
Evet.
Çağrı müziği yine çıktı ya.
<laughs> Eren ya.
Güvenmiyorum şu müziğe. Değil mi ama yani? Şimdi
Benziyor benziyor.
<laughs> Panda veriyor onu gene.
İslam rakipleri İslam'a davet ediyor.
<laughs> Aynen.
Nereye vermiş? Hmm. Ya, loadout bekleyeceğiz mecbur. Bu ne lan? Armor'ın olduğu yere bak. Bir şey söyleyeyim mi? O kadar sessiz oldu ki ortam. Sadece oyunun sesi oldu.
Aynen öyle.
Vallahi çok gürültü patırtı oynuyormuşuz ya.
E daha iyi.
Aynen daha iyi.
Gerçekten çok kötü yere verdi.
Aa, güzel silah.
Nereye verdin? Oraya atlayalım.
Aa, abi boktan yere vermiş ya.
Ben gidiyorum. Siz şey yapmayın. Güvenli yere gidin siz.
Güvenli, güvenli bir yer yok.
Öyle bir yer var.
<laughs> Aynen.
Doğru, haklısınız. O da
M C O bize sohbet edeceğini adam açmış oyun oynuyor.
yanlış işler bunlar.
Aynen abi. Dur şuraya bakalım ya.
Şurada mı? Gaz gelecek arkamızdan, kaçmamız lazım bizim.
Kesinlikle. Geliyorum ben yanına.
Nerede şu şey?
Ne yapıyorum ya? Aha nereye verdi? Abi gitgide uzağa veriyor ya. Ya gene Cumhur abi vermiş.
Yapıyorum ben şu an.
Yap abi.
Önce şuraya mı atlayalım canım? Bura çok tehlikeli yani.
Bakayım abi.
Şu- Şuralara falan gitmemiz lazım.
Abi biz gene şu bölgelere falan gideceğiz. Aynen öyle Eren.
Evet, aynen.
Abi gidelim. Eren yüzerek gidelim bence. Zaten o koridordan...
Şunu alsanıza yolda.
Şu aşağıdaki şeyden, tünelden. Ha, tam direkt şurada.
Şunu alsanıza yolda geçerken.
Tamam ben onu alayım, sen yüz abi, ben sana katılacağım.
Belki buraya verir.
Kesin benim bu bulunduğum binanın şeyine verir.
Bakarım yani.
Çatısına verir.
Ha, çok da rahat bir yerdeymiş. Aldım abi. Nereye verdi? Sana verdi Cumhur abi.
Aynen.
Hey, o mavi kutu buldum. Loadout silahlarını aldım. Kesin ölürüm şimdi.
Aklım kaseti yapmaya başladım.
Tamam.
Kaçarım ki. Yuhu.
Abi gelmeye çalışacağım ben de. Oha, gaz ne kadar hızlı geliyor.
O yüzden dedim ya.
Aa, çok fena.
İşaretlediğim yere doğru. Bir daha işaret atabilecek misin abi? Şöyle arkana doğru. Ha gördüm.
Abi. Heh. Ben senin aynen ben senin arkandayım zaten, yüzüyorum.
Tamam tamam gördüm. Bir tane kule vardı, orayı diyor.
Hem gazdan kaçıyorum hem geliyorum.
Şeye mi gideceğiz? Hmm.
Nereye abi?
Castle'a.
Castle'a gitmeyelim ya. Castle'dan çıkmış zaten olay. Aslında şu binalara da gidebiliriz.
Loadout'umu aldım ben.
Oha gaz. Ulan gaza gel.
Bence de öyle. O tarafa doğru gidelim.
Eren aynen abi devam.
Aha gemi geliyor. Ama gazın içine gider ya.
Alabilirsen bir şey al istiyorsan.
Ben al yapana kadar gaza girer.
Gaza gider. Gaza gider aynen. Girer girer, doğru söylüyorsun.
Şuradan alabiliyorsa
Ulan ö- öldürecek beni.
ters yönde gelsek. Bir daha atlayalım. Bu binada işaretledim binada şey var. Toz gaz bulutu.
Ben bir U A V aç- çakıyorum.
Bir şey
Görün abi. O bina dolu zaten abi. Eren o, o da dolu.
Onun yanındakine gidelim. Şuraya.
Orada bir kişi var.
Bayağı burada ne? O zaman şuradaki binada takılacağız.
Suya gelin.
Bu binada takılacağız.
Suya gelin suya.
Eren'in galiba silah yok ama.
Suya ya, suyun içine gelin. Ya suyun altından. Bende var. Ee, suda şey var.
Bende de var da Eren'de yok galiba abi.
Ne?
Suyun altında ateş eden silah.
Yok. Ben de düzgün
Bu binaya mı girdiniz? İyi geldim ben.
Loadout'u uğramadınız değil mi siz? Keşke uğrasaydınız.
Yok.
Ben şeyden buldum loadout'umu. Mavi kutu buldum.
Yani güzel.
Orada oraya nasıl çıktım ya?
Mayınlayalım her yere abi. Ağzını kırayım ya.
Nasıl sen ne çıkmıyor ya? Kendi kendine hareket ediyor ya.
Ne abi?
Bu acaba suyun yüzeyinde mi değil mi?
Abi yüzeyindedir bence.
Değmez.
Hiç değmez aynen. Şu an yerimiz gayet iyi. Şu herif zıplaya zıplaya geliyor galiba. Ha, biri geliyor. Evet evet zıplıyor.
Biri daha var.
Oha ya abi, bu silah haksız bir silah ya. Abi böyle bir şey yok ya. Beni öldürdü abi şerefsiz ya.
Silahlarım burada Hakan.
Geliyorum abi de ya o silah haksızlık ya. Bak yine ışınlanıyor mu? Ne yapıyorsun? Hayır rüzgarını tüküreyim ya.
Benim benim.
Abi yok. Bir şey yaptılar bana. O yüzden ateş ediyorum ben.
Ya Allah'ın belanı vermiş.
Kaldırdım abi. Abi bu ne ya? Bitmiyor ya. Sudan geliyor. Bir de mortar. Ben down'um abi yan odada. Geldi beni öldürdü. Siz neredesiniz?
Ben abi sudayım şu an.
Of.
Suya atladı.
Gebertin ya. Arkalıyor. Ağzını sıçayım ya. Geliyor abi, geliyor adam. Geliyor.
Abi suya girsene.
İçeri girdi.
Hakan sen kalkabiliyor musun?
Çok iyi.
Hepsini öldürdüm.
Ah silahım yok.
Eren ben kalktım abi.
Tamam binemiyorum ki ya. Silah alacağım. Burada adam. Öldürdüm birini.
Suya girdim.
Cumhur abi benim.
Biri var abi, bizi görüyor. Sağlı sollu görüyor. Köprünün altına mı gitsek? Ne yapsak anlamadım ki ya.
Olur. Orası daha temiz. Ha Cumhur abinin gitti ya.
Yani köprü altına gittim abi, bir nefesten.
Abi bir tane daha adam vardı. Şurada. Ölü mü?
Şerefsiz seni. Üstünüzde. Aa.
Abi kendi attığım şey bana vuruyor ya. Silah alacağım, alamıyorum ya.
Lan oyuna gel.
Eren armor takarmış.
Ya taka. Takacağım abi de şuradan silah almaya çalışıyorum ya.
Tak Eren tak.
Takmıyor ki.
Arkandayım ben sen.
Öyle şükür.
Cumhur abi nerede? Suda.
Buradayım.
Okey tamam. O bizim bina yani şeyde konteynerde adam var ha.
Bir yerden silah bakıyorum ya.
Harikasın.
Hah buldum. Bu da çalışan silah.
En temizi.
Ah, kendim öldüm.
Nasıl öldün ya?
Oksijensizlikten.
Ne diyorsun ya? Doğamıyorsun da.
Ah.
Dur ben kaldıracağım seni Cumhur.
Gaza geldim herifi öldüreceğim diye.
Ölürsem de ölürüm.
Neyse neyse abi şimdi Eren seni çekebilirse. Adam var orada Eren.
Evet. Kaçıyorum, kaldıramıyorum. Cumhur abi.
Eren benim cesedimin oraya git. Bari su altında ateş eden tabancayı al.
Var var silahım var abi su altında.
Su altında ateş ediyor mu?
Ediyor.
Zannetmiyorum ya.
Ediyor, ediyor.
Karşında adam var bak. Lazerle sana bakıyor. Bak bak evin altında bak bak. Arkanda.
Abicim görmüyorum ki, hiç gözükmüyor abi, biliyor musun? Hiç gözükmüyor abi. Hiç gözükmüyor.
Allah Allah.
Bende. Zerre görmedim adamı. Lazeri dahi gözükmüyor.
Lan çık yukarı çık çık öleceğim ben de.
Öyle söyleyeyim sana ben. Nasıl olabilir abi? Sen görüp ben nasıl görmüyorum?
Ağzına tüküreyim ya.
Gerçekten enteresan.
Ya sen lazer var diyorsun. Ben hiç şekil, hiçbir şekilde lazer dahi görmedim. Vurduğunda dahi görmedim. O kadar söyleyeyim sana.
Hakan suyun altında kal, kalabildiğin kadar.
Karanlık.
Parası varsa şu parayı alayım ya.
Solda şurada duruyor ya. Benim para ya.
Evet abi alayım.
Yanalım.
Kaldırabilirsen çok iyi olurdu ama orada şey aşı vurmuş herif var sepet.
Gördüm abi ya. Üf, maalesef.
Adam orada duruyor zaten ya.
Peki şöyle bir şey desem.
Bırakmıyor orayı ya.
Burada bir sepet var.
Hah sepet treni ge- şey geliyor.
Ha sepet araba geliyor.
Aa araba geliyor. Şey.
Buraya sana dönecek. Atla.
Ağzını tüküreyim.
Lan!
Siktir.
Girdim girdim.
Eğil eğil eğil. Oh.
Mis.
Bak bu harika oldu.
Çektim sizi gençler.
Hadi buyur. Ben köprü altındayım. Kimse de yok.
Abi suya düştüm, yere çarptığım için öldüm biliyor musun Hakan?
Bu kim la? Ya inanamıyorum. Cumhur abi yanımdan geçiyor ya da Eren sen pardon yanımdan geçiyorsun. Abi senin üstünde şey çıkmıyor ya. Nick'in. Düşman sanıp sıkıyorum ben de.
Al.
Mal gibi sıktım yani durup dururken ya. Böyle bir şey yok ya. Alın beyler silahlarınızı. Bana lazımsınız.
Benim silahım yok. Daha doğrusu şeyim yok. Ee, Eftekim yok.
Su altı silah.
Abi o şeydedir, oradadır. Aha bana vuruyorlar.
Eren sıktı sana evet abi.
Cidden yok Eftek.
Senin silahın şu taraflarda bir yerde olabilir abi.
Ya yirmi kişi kaldı.
Neyse. En azından şeyi buldum. Ee, benim
Gaz geliyor. Su altını kontrol edin abi.
Size doğru geliyorum.
Adam bakıyor şerefsizin teki.
O bu da. Dal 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 dal. Girecekler Hakan.
Giysin giysin geberteceğim.
Girmiyorlar çakallar.
Cumhur abi dikkat et.
İnatla girmiyor pezevenk suya, fark ettim.
Bence biliyor ki bunlarda diyor şey var. Aha ananı avradını ya. Onlara küçüldü ya.
Neyse yine bizde.
Yok abi bizde değil ya. Oraya doğru gitti. Maksimum şu köşede.
Arkamıza küçülüyor. Suyun içinde kalabiliyor.
Ama oradan sıktı bizi o köşeden.
Tekrar onu gebertirler abi. Ya biri geldi.
Gördüm Eren, kovalıyorum.
Şunu vur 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 Hakan, çabuk vur.
Down ettim.
Ölmesi lazım onun.
Öldürdüm.
Süpersin. Ölmezse bize bela.
Arkamda da biri var galiba. Onu da öldürdüm. Neredesin?
beni kaldırın.
Neredesin abi? Geri sıkıyor.
Ağzını kırayım. Abi bana da sıkıyor. Ya bu ne ya? O patır patır sıkıyor abi buraya. Aha.
Geldi.
Öldürdüm.
Sık sık.
O köşede Eren'in orada adam.
Eren solunda.
Yukarıdan sıkıyor Hakan.
Ben gazda bekleyeceğim.
Ha, oradan bakıyorlar şimdi.
Gördüm.
Armut. Güzel. Bir tane daha.
Hadi bize küçül be, geri gel. Abi yapma ya.
Oradan çık.
Yerde yatan adamı. Otobüsün solunda adam var, yerde yatıyor.
Budur!
Kazandık be.
Kazandık be.
Ulan ne adam öldürdüm suda var ya.
<laughs>
Bravo be.
on beş kill.
O helal olsun.
Oğlum sus, susuz getirdiniz. Bu ne ya?
<laughs> Emco izledin mi Emco?
Aynen. Çayımı içiyordum böyle bisiklet derken.
Ben de çayımı içiyorum. <laughs> Bir yandan da adam öldürüyorum.
Zevkle ölümleri izledim orada.
Abi bu Vondel'in anahtarı suda sıkmak.
Evet.
İndim dereye. <laughs>
İndim nehir başına.
Vallahi ilk elden aldık, helal olsun. on beş kill.
Balıkları.